Evet değerli dinleyenler, şu anda e, Trakya Tütüncüler Kooperatifi'nin tarım beyanlarının yapıldığı büronun önündeyiz ve şu anda karşımızda da büro sorumlusu sevgili Tarkan Murtaza var ve sizin de gördüğünüz gibi arkada inanılmaz bir yoğunluk var. Bugün günlerden pazartesi ve e, biz bu yoğunluğu aslında sevgili Tarkan'a sormak istiyoruz. Sevgili Tarkan, e, hakikaten e, dışarıda görünen kısım bu. Bir de bunun e, içerisi var, iki kat e, daha yoğunluk.
Evet. Aynı şey.
Neler oluyor? Yani bu tarım beyanlarında değişen bir şey mi oldu? Zaman mı daraldı? Nedir bu yoğunluğun sebebini anlatabilir misin bizlere?
Maalesef değişen hiçbir şey yok. Yani her şey eskiden olduğu gibi, tek değişiklik sadece e, zamanın daralması. O B G P'nin bu yıl hiçbir e, uzatma izni vermemesi ve bu şekilde milleti çok yoğun e, işler arasında bu sıkışıklığı yaratması. Yani bu doğrudan O B G P'nin tarafından kaynaklanan bir olay. Bizim
Bu sizden herhangi kaynaklanan bir şey değil, değil mi?
biz insanüstü çalışmalar yapıyoruz. Yani gece saat dörtlere beşlere kadar değil, e, yani tarım beyannamesi yapıyoruz. Ve elimizden geldiği kadar insanların zarar görmemesi için en iyi şekilde en iyi işi yapmaya çalışıyoruz. Tabii insanız, hatalarımız olacak, sinirlerimiz, psikolojimiz bizim de bozuluyor. Yani yirmi dört saatin yirmi üç saatinde çalışırsan psikolojinin haliyle bozuluyor yani. İnsanlara yanlış konuştuğumuz olabilir. Bu tür şeyler de olmuş olabilir tabii. Bunun için de özür dileriz insanlardan ama bu kişiye has bir şey değil yani, yoğunluktan dolayı tek sadece. Tabii tek yoğunluktan.
Peki e, insanlar en son tarım beyannamesini ne zamana kadar, hangi tarihe kadar yapabilir? Süre ne kadar yani?
Son tarım, son tarım beyannamesi on Temmuz. Ama bu on beş Haziran itibariyle her gün için yüzde üç normal e, primlerinde kesinti. Eğer sindedemeni dediğimiz ek e, prim de alıyorsa, ürüne bağlı e, prim de alıyorsa ondan da yüzde bir her gün için. Yani her gün için.
Her gün için tekrar soruyorum.
Evet, her gün için. Her gün için. Yüzde üç ve artı yüzde bir.
Peki e, beklentiniz ne bu yönde? Yani nasıl bir mesaj vermeliyiz e, milletimize? Çünkü burada netice itibariyle anladığım kadarıyla baya bir kaybı olacak yani. Bu boşu boşuna bir kayıptır demektir.
Maalesef.
E, beklentiniz ne? E, ek bir süre verilme ihtimali var mıdır? Yoksa insanımız daha fazla e, hızlı hareket etmesi gerekiyor mu?
E, ek bir süre için ek bir süre için insanlarımızın e, yapabileceği bir şey yok.
Ne, nedir?
E, çünkü biz de insanız, bizim de elimizden gelen makine değiliz yani elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde işe akıtmaya çalışıyoruz. E, insanlarımızdan istediğimiz sabırlı olmaları. E, çünkü sıra var haliyle görüyorlar yani kalabalığı siz de görüyorsunuz e, burada. Bu kalabalıkta birbirlerine saygılı olmaları, sırasıyla herkesin geleceğini, biz elimizden geldiği kadar en iyi şekilde çalışıyoruz. Herkesin videosunu bitireceğiz. Kimsenin kırda kalmasını istemiyoruz. Kimsenin zarar görmesini istemiyoruz.
Ek süre için e, çok uğraşıyoruz. Hala bir cevap almış değiliz. Gerek Yapı Bakanlık'tan gerekse O P K P'den herhangi bir e, şey almış, cevabımız, cevap alamadık daha. İnşallah alır diyoruz yani. Başka bir şey diyemiyoruz biz de. Elimizden geldiği kadar ama en iyisi için uğraşıyoruz burada.
Şunu da sormak istiyorum. Az önce e, tabii e, buradaki vatandaşlardan duydum. Şöyle bir şey varmış. E, bu konuda bir bilginiz var mı veya birileriyle irtibata geçiyor musunuz siz de? Efendime söyleyeyim, emeklilik maaşı alan kişiler üzerinde olan tarlaları eğer ki metabivasi aktarma, yani başka birinin üzerine aktarma yapmazlarsa bu emeklilik maaşlarını kaybetme riski olduğuna dair.
Evet. Evet. Evet.
Bu konuda biraz flu bilgi var galiba. Nedir bu durumda?
Aynen, aynen. E, maalesef O P K P'nin ve aynı zamanda e, bu kurumların diyeyim genel olaraktan İpurgio Bakanlık e, da, beraberinde milletvekilleri de buna e, bağlı bana kalsa bu konuda millete gerekli bilgiyi vermiyorlar.
Hı hı.
Bu bilgisizlik de tabii haliyle millete kahvelerden duyulan bütün haberleri millette gerçek sanıp bu konuyla ilgili geliyorlar. Bugün e, O P K P'nin buradaki şubesiyle bağlantıya geçtim. Onların bu konuyla ilgili bir bilgisi yok. Atina'yı aradığımda bana bir fake verdiler, bunu oku dediler, burada dediler, sen ne anlarsan biz de onu anladık. Bakanlık net bir bilgi hiçbir şekilde yok.
Yani net bir bilgi vermedi bakanlık.
Hiçbir şekilde yok. Ee, bakanlığı aradım, bakanlık biz ilgilenmiyoruz, OGA'yı ara dedi. OGA'yı arıyorum, telefonu kaldırmıyorlar. E, milletvekilleriyle görüşemiyoruz. Yani bilmiyorum, bir bilgisizlik ve haliyle bizde de bir e, durgunluk var. Bu konuyla ilgili biz de ne yapacağımızı bilemiyoruz. İnsanlar aynı zamanda sıkışıyorlar, zorlanıyorlar. Yani bu konuda bir e, nasıl diyeyim, epikratik kaos. Yani <laughs> bir kitaptan Türkçe kaosun içindeyiz yani.
Ka- kaosun içerisindeyiz şu an.
Evet, kaosun içindeyiz.
Peki Tarkan, daha fazla senin de zamanını almamak adına, çünkü sen de yine çalışıyorsun içerisinde.
Evet. Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Tarım beyanı yapacak olan yeni bir kişi için bu sene rençberliğe giriş yapacak.
Evet. Evet. Evet.
Hangi belgeleri yanında bulundurması gerekiyor geldiğinde? Çünkü uzak köylerden gelecek olan kardeşlerimiz veya insanlarımız olacak.
Evet. Evet. Ee, Ekataristiko dediğimiz e, temiz belgesi iki bin on beşin muhasebeciden, evet.
Muhasebeciden alacağımız.
Tarlalar kendilerine aitse hepsi ona o da muhasebeciden. E, kimlik e, fotokopisi olmasa da olur. Biz burada çekebiliriz, sorun değil.
Hı hı.
Banka hesap numarası, AMKA numarası, varsa OGA hesap, e, OGA e, defteri, bunlar.
Defteri.
Ve enikestiriyorlar tabii haliyle kiralıksa tarlalar, e, kiralık sözleşmeleri.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Gerekli belgeler bunlar. Ben teşekkür ederim.
Allah